Bir de şey oldu sanki, eskiden hani açık hava mahalle düğünleri olurdu, şimdi açık hava kongreleri oluyor.
Yani olması da gerekiyor gerçekten her vatandaşımızın. Eğer Allah nasip ederse inşallah 19 Eylül Cumartesi günü saat 14'te Adıyaman Belediye'mizin sabit semt pazarında, yeni mahallede bulunan semt pazarında 7. olan kongremizi icra edeceğiz. 22 Mart'ta kongremiz olacaktı ama pandemi sürecinden dolayı biliyorsunuz bütün Türkiye'de kongreler ertelendi. İnşallah bu kongremizi özellikle maske, mesafe ve hijyen kurallarına uygun olarak yapacağız. Bu konuda hem katıyız hem de ısrarcıyız. Ve artık maske, mesafe ve hijyen de yaşam şartı koşulu oldu. Dolayısıyla bu noktada buna dikkat etmemiz gerekiyor. İkincisi, kongremizi açık alanda yapıyoruz. Kapalı mekanda yapmıyoruz. Yine bu pandemi sürecinden dolayı. Bütün bu konulara dikkat edeceğiz. Ama bir yandan da hayat devam ediyor. Siyasi partilerin tamamının kongrelerini tamamlaması gerekiyor. Hem anayasaya hem yasaya göre. Çünkü siyasi partiler son tahlilde milletin malı olan, milletin bağrından çıkan siyasi hareketler. Dolayısıyla 2 yılda bir, en fazla 3 yılda bir siyasi partiler kongreye gitmek zorunda. Ben yaklaşık 3 yıldır AK Parti Merkez İlçe Başkanlığı görevinde bulunuyorum. 6. kongrede görev almıştım. Şimdi de kısmet olursa 7. kongremizi yapacağız. Bu süreç içerisinde merkez ilçe olarak arkadaşlarımızla beraber ciddi bir gayret ortaya koyduk. AK Parti tarihinde ilk defa 7 il encümenin 7'sini de AK Parti olarak aldık. Siyaseti yakından takip edenler bilirler ki seçim yasası bir siyasi partiye bütün temsil gücünü vermemeye çalışır. Ama çok şükür halkımızın teveccühü, teşkilatlarımızın gayretiyle biz 7 il encümenin 7'sini de aldık. Ve yine tarihimizde ilk defadır Yayla Konak'ta iki tane il encümeni, belediye meclis üyesi çıkardık. Şu an Yayla Konak Belediyesi'nde iki tane AK Partili üyemiz var, meclis üyemiz. Zaten Adıyaman Belediye Başkanlığı'nda da çıkardığımız oylar ve encümen sayılarımız çok şükür AK Parti'mizin halkımız tarafından teveccühle karşılandığını ve Cumhurbaşkanımıza bu teveccühün devam ettiğini gösteriyor. Cumartesi günü de inşallah Adıyaman halkının memnun olacağı, toplumumuzun bütün renklerinin kendisini bir şekilde hissettirdiği ve temsil kabiliyeti olan, davamıza inanmış hemşerilerimizle inşallah yeni bir yönetim tanzim edeceğiz ve bu yönetimimizle yola devam edeceğiz. Amacımız Öncelikle evet bir mevcut yönetimimiz var ama AK Partimiz artık belli bir kültür, bir hinterlantı olan bir partimiz. Dolayısıyla önceden görev alan arkadaşlarımıza vefa borcumuzu yerine getireceğiz. Bir de ilk defa siyasete giren kardeşlerimiz de inşallah yenileyerek yolumuza devam etmek istiyoruz. Cumhurbaşkanımızın önümüze koyduğu 2023 ve 2071 hedefleri var. Bu hedeflere katkı sunmak için çok ciddi bir ekip ve iyi çalışan bir kadro ortaya koymak durumundayız. Buna yönelik olarak da kongremiz bizim için ciddi bir fırsat. Ben 6. kongreden 7. kongreye kadar gece gündüz çalışan bütün kardeşlerime hakikaten AK Parti camiamıza teşekkür ediyorum. İnşallah bu kongremizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. İl başkanımızla, Adıyaman Belediye Başkanımızla, 4 vekilimizle, kadın ve gençlik kollarımızla istişare ederek kongremize hazırlanıyoruz. Bütün şeffaflığı da AK Parti camiamızın inşallah memnun olacağı bir kongre yapacağız. Ben sizler aracılığıyla bir daha Adıyamanlı hemşerilerime gerçekten uyarıda bulunuyorum. Kongremiz maske, hijyen ve mutlaka mesafeye son derece riayet edilerek icra edilecek, örnek olmak istiyoruz AK Parti olarak ve yeni yaşam şekline uygun kongremizde inşallah AK Parti camiamızdan da delegelerimizden de katkı bekliyoruz. İnşallah hayırlı ve uğurlu olur.
Sohbetin konusu şey yani o yüzden.
Kongrenin konusu kongre başkanım. İnşallah kazasız belasız.
Allah hayırlı etsin inşallah.
Allah razı olsun. Bu pandemiye de uygun. Tabii AK Parti'mizin merkez ilçede bu kadar teveccüh görmesi, Cumhurbaşkanımıza olan güven, kongremize de